Saz Shop'tan selamlar, saygılar değerli takipçiler. Burada da bir tane güzel sazımız var. Siparişlerimiz devam ediyor. Bunu da bir paylaşayım dedim. Kısa sap elektro modelimiz. Ritimli equalizer'lı. Şu şekilde çok güzel sazımız. Son kalmıştı kısa sap modeli. Onu da bugün kargoya vereceğiz inşallah. Sazımız Yaşar Bey'e gidecek. Kendisi Almanya'da kalıyor. Kaiserslautern şehrinde. Güle güle kullansın inşallah. Kontroller yapıldı, testler yapıldı. Buraya bastığımız zaman aktif hale geliyor. Burada da Leslie'miz var. Efektimiz var. Buradan da kapatıyoruz pili bitmesin diye. Güle güle kullansın inşallah. İnce ayarları var akor için. Köprümüzü yukarı aşağı çıkartabiliyoruz. Manyetikler AS manyetik. Yerli Türk üretimi manyetiği ne Cerman kalitesine değer. Şu şekilde çok güzel sazımız gidecek. Başka da isteyenler olursa elektro son iki tane kaldı. Onlara da sitemizden bakabilirsiniz. www.sazshop.nl. Onları da şöyle göstereyim. Son iki tane uzun sap burada kaldı. Şu şekilde. Bunlar sitede, oradan bakabilirsiniz. DM'den, WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. İsteyen olursa da siteden de alabilirsiniz. Yaşar Bey'e hayırlı olsun diyorum. Sazlarımız burada mevcut. Kuru her şekilde sazlarımız mevcut. Yenisi de gelecek. Toptan perakende satışımız vardır. Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı günler.